Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ev yarışı yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ev yarışı yapacağız.
Yine Minecraft'ta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şaltere basacağız. Ne çıksa onun ev tasarımını yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Yani bakalım kim güzel yapıyor.
Ben hemen girip geleceğim.
Ve bu arkadaşlar ve bu böyle çizgiden çıkmamalıyız arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşimin hayatı olacak. Çünkü moda o koştu yani arkadaşlar.
Modu ben yaptım arkadaşlar.
Evet. Ben hemen gireceğim.
Uhu, bum.
Bakalım içinde ne var, göstersene.
Oğlum görünmüyor ki.
Üstüne bas. Neler varmış. Arkadaşlar bu anda lütfen abone gelmiyor.
Creative'da mı yap? Arkadaşlar like bile gelmiyor.
Arkadaşlar. Ya 50 like biz kendimize çok görüyoruz.
Arkadaşlar hiç biz 10 like'ı çok görürüz yani arkadaşlar.
Neredesin lan? Evet. Lütfen.
Arkadaşlar bakın, isterseniz kanala girip kanalın adı Lina arkadaşlar, kanala girip oradan bakabilirsiniz. Bakın kaç like var arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Lina yazıyorsunuz ve bu kadar. Sonra gelip abone tuşuna basıyorsunuz.
Bakın kaç like var.
Sonra da her şey oluyor yani.
De.
Başlayalım.
Birinci kim bassın? Nereden basıyorsun? Önce kim bassın?
Neler var? Şuraya basmayacağım.
Oğlum bakmasana.
Hayır.
Topraktan yapacaksın.
Kötü olacak.
En basit. Olamaz, merdiven olur mu? Gel yeniden yapalım neyse.
Neyse evet. Onun aynısını arkadaşlar yapmalıyız.
Kanka sana atıyor.
Altın çıktı. <laughs> Şaka şaka, ben istemiyorum.
Ayna çıktı.
Yani ben bunu nasıl düzelteceğim? Altınla ev mi dikeceğim?
Evet, ben bunu nasıl düzelteceğim?
Ben altından ev mi dikeceğim?
Evet işte.
Altınlı ev dikelim. <laughs> Neyse başlayalım arkadaşlar. Hayır, içini yapmayacağız.
Yapalım.
Şöyle olmasın. Arkadaşlar bu anda biz sizin için Minecraft yükledik yani. İndirdik ki arkadaşlarla video çekip yani tabii ki de YouTube'a kanalımıza atacağız. Lütfen bir Lina yazın ve kanala bakın. Yani yazık değil miyim? Lütfen arkadaşlar abone olun, like atın. O kadar uğraşıyoruz.
Arkadaşlar diğer kanallara bakın. Bakın kaç like geliyor. Arkadaşlar biz de kanalları birleştirsek, like'ları birleştirsek zorla 10 like oluyor arkadaşlar.
Zorla dinle konuşuyorsun lan. 2 like'ımız var.
Olmuyor.
Kardeşimde bir like, bende bir like yani.
Oğlum ben ondan demiyorum yani. Arkadaşlar
Zorla.
Evet arkadaşlar, yani böyle işte.
Tamam, ben dikip geleceğim. Böylesine. Kardeşiminkini görmüyorum ve görmeyeceğim. Sonra göreceğim. Evet arkadaşlar, ben diktim.
Arkadaşlar ben de diktim.
Kardeşiminkini görmedim ama.
Zorla.
Gördüğünüz gibi bu altını ben sana geliyorum.
Başladık.
Geleyim mi?
Ve
Altına okşuyor mu? Benziyor mu altına?
bakayım oğlum, ben güzelliğine fark.
Bak. Baksana, altın burada.
Hayır, çok benzemiyor.
Neyse, içine bak. İçine kaç.
Oğlum içine, yüzüne bir 5 puan.
Yüzüne kaç puan? Evet.
Oğlum içine de bir 5 puan.
10 puan da.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın.
10'da 10 arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. Oğlum çok güzel yapmışsın.
Şimdi gitti. Kapını açsana. Neyse kalsın. Hem güzel olmuş lan. Gerçekten güzel. 2 dakika.
Kaç puan veriyorsun yüzüne?
Aa, şamlar aa. Ama bir tane şunu abartmışsın. Yapmasaydın daha iyi olurdu. Ben de buraya bir 7 puan veriyorum.
Nasıl yani? İçine mi?
Evet.
Dışına peki?
Nereden açılıyor?
Peki dışına kaç puan veriyorsun?
Ay. Lan çıkamıyorum. Arkadaşlar.
Neyse kanka. Bunu da say neyse.
Evet.
Dışına peki kaç puan veriyorsun?
Dışına da bir 3 puan gerçekten.
Oğlum 10'a 10 olduk. Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. Bizim yaptığımız yani saymıyor.
10'a 10. Şunu şimdi patlatacağız. Onu da çekelim mi?
Evet lan.
Ben TNT alacağım.
Gel. Öncelikle gel benimkini patlatalım.
TNT. Hayır, ben kendimin içini patlatacağım şimdi.
Ne olur.
Onda
Oğlum seninkini patlatmak çok zevkli.
gel onu senin için patlatmaya.
Ben artık koydum.
Tamam lan, patlattım.
Olamaz arkadaşlar.
Gitti arkadaşlar, emeğimiz gitti gerçekten. Aa, telefon dondu.
Arkadaşlar 5 saniyelik şeymiş. Neyse seninkine geçelim.
Şimdi benimki arkadaşlar, benim arkadaşlar çok şey oldum yani, o kadar emek vermiş.
Oha lan. Bir dakika bir dakika.
2 dakika, ben patlatıyorum. Duvar kırıldı. O ne? Neyse ne, gel. Ben patlattım.
Patlatma dur.
Gelsene. Videomuz uzun sürdü. Hemen hemen hemen.
Patlat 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 patlat.
Arkadaşlar.
Telefon kastı lan.
Yani o kadar emek gitti.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar aslında biz bunu kendimiz patlatacaktık diyelim.
Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar tek renkte oynayacağız.
Arkadaşlar. Evet, bundan sonra tek renk gelecek. Hoşçakalın.